Bu videomda sizlere W W E Event'i nasıl beş saniyede ya da on saniyede yapabilirsiniz onu gösterdim ve şu eşyaları nasıl hızlı bir şekilde kazanabilirsiniz onu gösterdim. Video sonuna kadar sardırmadan izlerseniz bu eşyalara sahip olabilirsiniz diyelim ve isterseniz hemen videomuza geçelim. Selamlar millet, bugün Roblox'ta sizlerle birlikte yepyeni Roblox bir event videosuyla karşınızdayım. Gün geçmesin ki yeni bir event gelmesin. Bugünkü eventimizde W W E eventi, yeni bir event ve bunu beş saniyede nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Videonun sonuna kadar izlerseniz bunu da anlamış olursunuz. Yani beş saniyede on saniyede hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki de benim dinlemeniz lazım. Şimdi diyecek olursunuz zaten beş saniye geçmedi neden hemen yapamadım falan filan diyecek olursanız da sizlere anlatıyorum çünkü o yüzden uzuyor, yoksa siz hemen beş saniyede on saniyede falan filan yapabilirsiniz diyelim ve isterseniz hemen videomuza geçelim. Ama videoyu geçmeden önce sizlerden kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri de açmanızı rica ediyorum. Bu sadece duyuru videosudur, event videosunun duyuru videosudur. Akşam altı gibi ya da yedi gibi videomuz gelecektir kesin ama kesinlikle kaçırmayın. Eğlence videomuz gelecektir. Belki güncelleme videosu gelir, belki de normal videomuz gelir. Kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayın derim yani. İsterseniz hemen eventimize hızlı bir şekilde geçelim. Gördüğün gibi burada yazıyor ki W W E eventi geldi diyor. Hemen bir tıklayalım bakalım. Burada Learn falan filan yazıyor ama buna hiçbir şekilde tıklamayacaksınız. Direkt aşağı geleceksiniz. Bak burada karakterlerimiz var. Buradaki karakterlerin herhangi birilerini alabilirsiniz. Şöyle bağlantıyı yeni sekmede aç derseniz buradan get kısmına basarak hepsini satın alabilirsiniz. Yani beş dakikada falan filan hepsini satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi karakterim de böyle oldu. Tipi birazcık değişik olsa da oldu yani. Bunların hepsini teker teker get derseniz hızınızda bağlı yani beş saniyede on saniyede falan filan hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Yani benim yavaş yaptığımıza bakmayın. Sizlere anlatıyorum çünkü. Şöyle hızlı hızlı C T R L'e basarak da hızlı hızlı bunları seçebilirsiniz. Ondan sonra da get derseniz hızlı hızlı yaparsınız yani. Benim yavaş olduğuma bakmayın. Ben şöyle hızlı hızlı gösteriyorum ki video fazla uzamasın diye. Bu dediğim gibi bu duyuru videosu akşam altıda videomuz falan filan gelecektir. Yani yedide yedi de olabilir, fark etmez. Akşam altı gibi yedi gibi videomuz gelecektir. Bu sadece event videosu. Gördüğün gibi bunları da kolay bir şekilde elde edebilirsiniz abi. Karakterlerimiz birazcık değişik olsa da sizlerde güzel görünebilir. Yani gördüğün gibi karakterlerimiz de bu şekilde. Hatta şunu gözleri kapadığımızda bu Seth Rollins, bu Wood ve bu da Roman Reigns diye bir karakterlerimiz var. üç tane dört tane karakterimiz falan filan var. Bunları teker teker giderek de alabilirsiniz. Ve geldik W W E eşyalarına. Bunları da hızlı bir şekilde almak için C T R L tuşuna basıyorsunuz. Şöyle tak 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 diye hızlı bir şekilde seçiyorsunuz bunları ve bunları da get dedikten sonra gördüğünüz gibi üstünüzde geliyor W W E kemeri yani efsane abi. Cidden ama cidden efsane. Bu da W W E backpack'i, hatta şöyle bir göstereyim, efsane abi, cidden efsane. Hani böyle Robux çekemeyenler falan filan karakteri noob olanlar için cidden efsane diyebilirim yani. Bunları da hızlı bir şekilde yapabilirsiniz.
Şöyle bakalım, bunu da geçelim ve ne verdi burada da gördüğünüz gibi bir tane de farklı bir kemer verdi. Bunu da alalım hemen şöyle. Bunu da aldıktan sonra geldik W W hat'imize. Bu da son. Gördüğün gibi bana da çok güzel uydu. Belki takarım, belki takmam bilemem ama bana güzel uyduğu için ben bunu takacağım diyebilirim ve hemen şunu da get now dedik. Gördüğünüz gibi eventimiz bu şekildeydi. Bunları yani benim yaptıklarım kısacasını hepsini yaparsanız bunlardan haberdar olabilirsiniz. Burada da videomuz var. İsterseniz giderseniz videosunu izlerseniz açıklama kısmında bu sitenin linki var. Oradan tıklayarak buraya gelebilirsiniz ve karakterinizi falan filan alabilirsiniz. Eşyalarını satın alabilirsiniz diyelim ve satın almayı da bedavaya alabilirsiniz diyelim ve videomuzun isterseniz sonuna gelelim. Hemen şöyle bir avatara gelmek istiyorum. İsterseniz bir avatarımıza bakalım bakalım nasıl olmuş, güzel yakışıyor mu, hepsini takmak istiyorum tabii ki de. Şöyle W W Hat şunu takmak istiyorum. Diyelim bakalım nasıl bir tipimiz olacak ve gördüğünüz gibi efsane bir tipimiz oldu. Şunu da iki D yapayım hemen. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel olacak mı acaba, merak ediyorum. Şöyle bir yüklenmesini bekleyeyim. Neden bu kadar yavaşladı abi? Gördüğünüz gibi efsane oldu abi. Cidden ama cidden efsane oldu. Robux'u falan filan olmayanlar için de efsane oldu diyebilirim. Bunu yaparsanız, benim dediklerimi yaparsanız kolay bir şekilde erişmiş olabilirsiniz diyelim ve yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben siz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda, başka serilerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.